Evet. Yukarıdan beri ağaçlar hepsi indi. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bir şey olduktan sonra bir çaresi yok. Olmadan önce çok ağladık. Dinleyen olmadı. Allah sonumuzu hayretsin. Allah sonumuzu hayretsin. Teleferik falan hat gitti. O hat. Karşıdan şu evden bu tarafa hat vardı. Yukarıdan aşağıya hat vardı. Onlar gitti. Ta ileriye kadar yer gitti. Yapacak bir şey yok. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah sonumuzu hayretsin. Nasreddin Hoca çocuğunu, oğlunu suya gönderir. Su, suya giderken tokatı basar. Niye böyle yaptın hoca dedikleri zaman da testiyi kırmasın diye dedi. Testi kırıldıktan sonra bir şey söylemenin anlamı yok. Misali bizimki de öyle oldu artık. Testi kırıldı. Yapacak bir şey yok. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun.